Watsons'tan uygun fiyatlı iki tane güzel far paleti aldım. Bir tanesi Makeup Academy'nin Illusionist far paleti. Soğuk alt tonlu güzel far paletleri çok bulunmuyor bence. O yüzden bir denemek istedim. 15 numarası. Bir de böyle bir palet gördüm. Bunun bayağı bir renkleri de vardı ama bu tonları aşırı hoşuma gitti benim. Soğuk alt tonlu mavi, morlu bir makyaj yapıp geleceğim. Evet ve makyajımı yapıp geldim. Burada 3 farklı çeşitte far türü var. Matlar çok güzel dağılmadı. Çok beğenmedim. Bir de şurada böyle bu. 3 tanesi bayağı sim belli ediyor. Gözümün üstünde zaten. Dolma da yapmadı. Onlar bence gayet başarılı. Simliler daha başarılı diyebilirim matlara göre. Buradakilerle de daha böyle canlı tonlarla da gözümün alt kısmına yaptım. Çok fazla pigment belli eden ürünler değiller. Bu iki far paleti için de bunu söyleyebilirim. Bir üst üste böyle sürmek gerekiyor ve çok tozutuyorlar. Mutlaka gözünüze sürmeden önce fazlasını almanız gerekiyor. Kalıcılıklarını gün boyu deneyip mutlaka aşağı yorumlara yazacağım.